Merhaba arkadaşlar. Bugün size Bangalore'un arena modunda nasıl kullanıldığını anlatmaya çalışacağım. Bangalore benim Battle Royale'de çok seçtiğim bir karakter değil. O yüzden özellikleri hakkında ve özelliklerin ne zaman nerede kullanılacağı hakkında fazla bir fikrim yoktu işin doğrusu. Ancak e, arena modunda karakterleri tek tek denemeye karar verdim. Çünkü bazı karakterler çok kullanışlı olurken Battle Royale modunda burada neredeyse hiçbir işe yaramıyor. Ancak Bangalore bunlardan biri değil. Size şunu rahatlıkla söyleyeyim. Arena modunda seçebileceğiniz iki üç en iyi karakterden birisi kesinlikle Bangalore. Smoke özelliği rakibin kafasını karıştırmaya, onun görüşünü kısıtlamaya yararken sizin de içinde saklanmanıza yarıyor. Pek çok şekilde kullanabiliyorsunuz. İlk olarak saldırıdan bahsedeceğim sizlere. Rakiple aranıza ya da doğrudan rakibin üzerine smoke atabilirsiniz. Smoke'u attıktan sonra rakip ya kaçıyor, daha sizi iyi görebileceği bir noktaya gitmeye çalışıyor ya da üzerinize rastgele ateş ediyor. Ancak mutlaka silahınıza dijital dürbünü alın. Çünkü aksi takdirde siz de göremezsiniz attığınız yeri. Bunu agresif oynamak için kullanabilirsiniz. Rakibe saldırırsınız. Ancak beklemediğiniz bir şeyle karşılaşırsanız da smoke'u atar kaçarsınız. Smoke'u attığınız zaman rakip gördüğünüz gibi sizi göremiyor. Onu rahatça indirebiliyorsunuz. Bangalore, smoke ve çanta. Bu üçü gerçekten uyumlu bir kombinasyon. Dumanı attığınız zaman çantayla e, takım arkadaşınızı rahatlıkla kaldırabilirsiniz. Diğer türlü takım arkadaşınızı kaldırırken diğer takım zaten bunun farkında olduğu için basıyor. Ancak dumanla beraber kullanırsanız bassa bile göremiyor ya da basmamayı tercih ediyor. O yüzden ilk roundlarda fazla taşınız olmadığı için tabii ki alamazsınız. Ancak sonraki son roundlarda bu çantayı alabilecek kadar craftınız olacağı için bence bu çantayı almayı mutlaka ihmal etmeyin. Bu arada küçük bir not, şundan da bahsedeceğim. Arkadaşlar, Mozambik harika bir silah olmuş. Mozambik öncesinde biliyorsunuz çok kullanılan bir silah değildi ama bufflaya bufflaya silahı kullanışlı bir silah haline getirmişler. Baksanıza, yakın mesafeden hatta orta mesafeden bile rakibi ciddi biçimde biçiyor. Peacekeeper'ın reload süresini iyice uzattılar. Neredeyse kimse seçmiyor. Herkes e, Mastiff'i de çok seçen yok. Genelde herkes E V A'yı seçmeye başladı. Ama ben envanterinize kesinlikle eğer bir pompalı silah düşünüyorsanız e, Mozambik'i eklemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum.
Oyunun başında fazla craft olmadığı için her şeyi alamıyorsunuz. Ben bo- bomba almak istiyorum ama bomba aldıktan sonra tabii diğer batarya da shield cell'e fazla bir craft kalmıyor. Bangalore'un bu faydası da var. Ortadaki binlere ya da ortadaki droplara smoke gönderiyorsunuz. Gönderdiğiniz zaman rahatlıkla içinde loot yapabilirsiniz. Rakip de çok fazla gelmeye çalışmıyor. Bakın attığım gelen drop'un içine nasıl koştu. E şimdi tabii kaçacak. Loot'u da yarım bırakıp kaçacak. Smoke'un o kadar fazla kullanım alanı var ki arkadaşlar. Oyunda gerçekten özellikle bu e, arena modunda ciddi fark yaratıyor. Zaten ben arena modunda seçilecek şu an için gördüğüm kadarıyla e, Bangalore kesinlikle bir tane e, Lifeline. Üçüncüsü de Bloodhound olabilir, değişebilir. Şu an kapıştığım rakip de aynı benim gibi bir Bangalore. Ancak o dijital threat almamış tabi, dumanın içinde görünmediğini zannediyor garibim. E, bu şekilde ortadan kaldırdım. Karşı takım eğer sizin e, Bangalore'unuz olduğu için dijital threat alırsa silahlarına ya da Bloodhound varsa bolca scan kullanırsa tabi bu taktiğin işlevselliği, kullanılabilirliği biraz azalır. Çünkü e, gizlenme faktörünü ortadan kaldırmış oluyorlar. Oyunun ilerleyen noktalarında, yani biraz daha craft'ınız çoğaldığı zaman ana silah olarak da e, Volt'u seçebilirsiniz. Çünkü Volt'a da dijital threat takılıyor. Ben Volt'u ana silah yapıyorum. İkinci silah da e, bu şekilde Mozambik oluyor. Mozambik gerçekten oyunda fark yaratan bir silah haline gelmiş. Her türlü rakibi yakından uzaktan fark etmeden indiriyor. Özellikle altı mermi olduktan sonra tadından yenmez bir silah haline gelmiş. Volt olsa bile kullanıyorum çünkü Volt'u biraz e, kullanırken e, sarsılmasını ya da silahın yukarı kalkmasını çok kontrol edemiyorum. Bakın dumanı attım, heal dolduruyorum. Beni ne gören var ne duyan var. Gerçi duyabilirler ama göremiyorlar. Anlatacaklarım Bangalore'la ilgili bu kadar. Zaten oyunda seçecek arena modunda fazla karakter yok. Yani ne bileyim gidip Crypto'yu mu seçeceksiniz? Bangalore çok yönlü bir karakter. Gizlenmek için, saldırmak için, kafa karıştırmak için, saklanmak için dumanı her şekilde kullanabilirsiniz. Ultisini birkaç kere kullandım ama çok bir verim elde edemedim. Ancak rakip yukarıda eğer yüksek bir zemindeyse onları oradan kaçırmak ya da pozisyonlarını değiştirmek için kullanabilirsiniz. Bence ultimate'ini craft harcamanıza gerek yok. Onun yerine çanta ya da bomba alın. Bahsedeceklerim bu kadar video ile ilgili. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.